Evet.
Evet. Haço faaliyetine başladık. Ekip hazır. Şu anda yola düştük. bin dokuz yüz altmış dört model bir arabayla gidiyoruz. Ambiyans çok güzel. Ekip daha çok mutlu oldu. Aracı böyle tercih edersiniz yoksa böyle bir araçla gitmeyi mi tercih edersiniz?
Alternatif sorulmadı bize maalesef Bülent Bey. Fikrimiz yok.
Benzin kokan bir araç tercih ederim. Kafalar güzel olsun. Benzin kokusu gelsin.
Evet. Araç biraz benzin koksun, kafamız yiyorsa nasıl çıktığımızı anlamayalım. <laughs> Faaliyet oldu. Dostlara selamlar. Evet, bugün yirmi dört Şubat. Hocalı şehitleri anmak için e, Haço Dağı'na çıkıyoruz. Şu anda birinci bacağa girdik. Yaklaşık bir metre yükseldik. Hemen ah, tırmanışta şöyle. Şuradaki arkadaşımızın doğum günü bugün. Zirvede kutlayacak. <laughs> Zeynep, Zeynep arkadaşım. Zeynep hocamızın doğum, Zeynep hocamızın doğum günü.
Teşekkürler, teşekkürler Bülent Beyciğim.
<laughs>
Arkadaşlar üç, iki, bir diyoruz, başlıyoruz. Videoya çekin ama.
Evet. Antalya'dan, e, Tunceli'den, Elazığ'dan e, gelen ekipler, Iğdır ekiple birlikte otuz beş dağcı arkadaşımızla tırmanışa başladık. Şu anda herkesin kondisyonu iyi, moral çok iyi. Zirveye az kaldı. İran dağları.
Kendini görmediğinden fark
Evet, Türkiye'den gelen dağcılar. Azerbaycan'dan gelen dağcılar bize eşlik etti. Evet, şu anda yürüyüş devam ediyor.
İyi ki doğdun Zeynep. İyi ki doğdun Zeynep. Doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Ve zirvenin şu anda ikinci zirveden yukarıyoruz, balkondan doğru yükseliyoruz. Dağın önemli bir kısmı tırmandık şu an. Evet. Dağın önemli bir kısmını şu anda tırmandık. Ekibimizin kondisyonu çok iyi. Zirveye üç yüz metre kaldı. Yani zirve yapacağız. Herkesin zirve yapacağını düşünüyorum. Çünkü hemen herkes gelmiş. Şöyle gördüm. Evet.
Arkandayım ben. Arkanı kolluyorum. Devam.
Evet. Maneviyat önemli olunca zorluk olmuyor. Şurada.
Evet, ikinci zirveden sonra bir iki yüz metre, üç yüz metre yükseldik. Üçüncü son zirve, yani zirveye doğru ilerliyoruz. Ekip bayağı yoruldu ama yine de kondisyonları iyi, moralleri iyi. Gördüğünüz gibi,
Çok yakınım sana. Ben niye gidiyorum? Tamam ya.
gördüğünüz gibi manzara çok güzel.
Vallahi bak pislik yaparım. Çok müsaitim şu an buna.
Sisler altında ilerliyoruz. Az kaldı.
Tamam.
Evet. Arkadaşlar, sisler altındasınız. Duygunuzu alalım.
Şahane, çok yorulduk ama merakla bekliyoruz gerçekten zirveyi.
Her şeye değer.
Bence değer gerçekten.
Harikaydı. Eline sağlık.
Teşekkürler Bülent'ciğim.
Kesin kondisyon çok iyi. Moral iyi. Maneviyat büyük olunca moral de büyük oluyor. Tüm dostlara, doğa severlere selamlar.
Selamlar.
Evet arkadaşlar, Hocalı Şehitleri Anma Etkinliği kapsamında sekizinci zirve tırmanışımızı tamamladık. Yaklaşık otuz beş gibi bir ekibi çıkarttık zirveye. Dağın şu anda zirvesindeyiz. Çok güzel bir hava var. Sis çöktü ama hava tekrar açacak. Evet. Hocalı Şehitleri andık zirvede. Şimdi dönüşe geçeceğiz. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir manzara var. İnanılmaz bir hava var. Bugün doğa bize izin verdi. Biz de zirve yaptık. Şehitleri andık. Biraz yorulduk ama yet yorgunluğu geçirdi. Tüm dostlara selamlar. Yaşasın Türkiye, yaşasın Azerbaycan. Karabağ Azerbaycan'dır. Tüm dostlara böyle Antalya'dan gelen arkadaşlarımız hepsi zirve yaptılar.
Teşekkürler Bülent Bey.
Şöyle, şöyle gördüğünüz gibi manzara.
Ablam.
Ağrı Dağı tam manzara şey yapacaktı. Ağrı Dağı sisler altında kaldı.
Ne mesela?
Şu tarafta Ağrı Dağı. Bugünkü tırmanışımız da çok büyük bir anlam ifade etti. Türkiye'nin her, her noktasına dağcılar geldi. Herkesin emeğine sağlık. Allah şehitlerden, şehitlerden Allah'tan şehitlere Allah'tan rahmet diliyorum.